Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size yeni bir alet tanıtacağım. Bu aletin ismi akülü tornavida seti. Normalde akülü matkap. Bu daha küçük ölçekli bir matkap arkadaşlar. Şokta satılan Usu marka bir matkap. Bakıyoruz arkadaşlar, içerisinde ne var kutumuzun. Bu kutuları aldığımız zaman arkadaşlar kesinlikle biz fişini de ne yapmamız lazım? Almamız lazım. Önce size fişini göstereyim arkadaşlar. Kaç liraya almışız? En son yapılacak şeyi en başta yapıyorum ben size. Evet, fiyatı burada elli dokuz doksan lira. Yani altmış liraya bir matkap almış olduk. Ama öyle çok güçlü bir matkap da değil. Hemen yanında kullanma kılavuzu ve e, garanti belgesi diyor. Fakat garanti belgesi yerine asıl geçen nedir arkadaşlar? Fiştir. Bu fişi kesinlikle kaybetmiyoruz. Saklamanızı öneririm her zaman için. Matkapla beraber bize ne veriliyor arkadaşlar? Şarj cihazı veriliyor. Bu şarj cihazının başlığı yok. Bizim kendi başlıklarımızdan bir tanesini hemen biz buna uydurduk arkadaşlar. Samsung'umuzun hemen başlığını takabiliyoruz buraya. Ve bu şekilde şarj edebiliyoruz şarjı bittiği zaman. Hemen bunların yanı sıra bize ne veriyorlar arkadaşlar? on iki tane burada, on iki tane de burada olmak üzere toplam yirmi dört tane uç veriliyor. Şimdi makinamızı açalım, kutusundan çıkaralım arkadaşlar. Evet, sarı renkli güzel bir matkap. Bu matkabımızın çok güzel bir tutacağı var şu şekilde. Küçük, elimize uygun, gayet güzel. Efendim iki aşaması var. Birisi sağ yönlü, birisi sol yönlü. Sağa dönüyor, sola dönüyor. Hemen bir tane uç deneyelim arkadaşlar. Nasıl? Yıldız bir uç deneyelim bakalım. Hemen takılması kolay. Bakın. Gayet güzel bir şekilde dönüyor. Bu da ters yön. Ters yön üst tarafa bastığınız zaman, normal aşağıya bastığınız zaman. He, bazen yeterli gelmiyor. Uzatma e, aparatı gerekiyor. Uzatma aparatını da vermişler. Hemen size uzatma aparatını gösteriyorum. Bunu da vermişler. Bu da çok güzel. Ya bu kaç santim var? Yaklaşık beş santim var. beş santimlik bir uzama gayet bize güzel bir avantaj sağlıyor. Bakın. Evet. Fazla aslında güçlü de değil. Ama işimizi de çok rahat bir şekilde görecek şekilde. Bakıyoruz hangi uçlarımız var. Yıldız kalın, yıldız biraz daha az kalın. İnceye doğru gidiyor. Bir tane de başında var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yıldız var. bir, iki, üç, dört tane de düz tornavida ucumuz var arkadaşlar. Zaten burada numaralar da belli, bakıyorsunuz.
Öteki uçlara bakalım. Neymiş bunlar? Bunlar ee, değişik yuvarlak olanı var. Kare şeklinde olanı var. Değişik değişik uzatma aparatı da buna bağlı. Evet Abdullah Salih Bey, ne diyorsunuz? Seni de dinleyelim. Evet. Evet, uzatma aparatı da buradaydı zaten arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel bir şekilde kullanabileceğimiz bir makine. Evet. Bakıyoruz hemen şuradan bir aparat takalım buraya. İstediğiniz gibi işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu normalde bir tornavida seti. Uzatma aparatıyla biz bunu uzatabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şarjı bitti. Hemen ne yapıyoruz? Şarjımızı şuradaki arka tarafta takma yeri var. Oraya takıyoruz. Evet arkadaşlar. Peki şarjı bittiği zaman veyahut da şarj takviyesi yapmak istediğimiz zaman ne yapıyoruz? Bize verilen ara kablo var. Bu ara kabloyu hemen şu arka tarafta gözüken şarj alanına takıyoruz. Ucuna e, şu aparatı vermemişler bizim şarj cihazımızı da. Bunu biz zaten kendimizin evlerinde vardır hepimizin. Bunu biz hemen ne yapabiliriz arkadaşlar? Fişe takabiliriz veyahut da evde bilgisayarımız varsa burada hemen bunu U S B e, kısmına bağlayıp yine bunu şarj edebiliriz. Çok güzel, elverişli, kullanışlı, güzel bir makina. Tavsiye ediyorum. Şahsen benim hoşuma gitti. Ufak olması, küçük olması, kullanılabilir olması da ayrı bir avantaj. Evet, poşetinde güzel bir şekilde koymuşlar ama kutusu mesela plastik olsaydı daha güzel olurdu. Daha hoş bir görüntü arz ederdi. Ama bu şekilde olmuş olması da güzel. Evet. Burada on iki tane, on iki tane olmak üzere yirmi dört tane aparat, makinamız, makinamız sağ ve sola dönmüş olması çok güzel bir avantaj. Buradaki şarj ışık e, alanından da ne kadar e, şarjının kaldığını öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda Ee, bizim bu makine ile ilgili söyleyeceğimiz bilgilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Büyük çaplı şeylere gerek yok bununla ilgili. Çünkü bu o kadar güçlü değil. Bizim zaten kendi büyük matkabımız da var. Fakat bu küçük el işleriyle ilgili işte yazıcılarda, fotokopi makinelerinde, bilgisayarda kullanabileceğimiz güzel bir makina. Kim alır da kullanırsa gayet isabetli bir tercih etmiş olur kendi çapında. Ben de bunu aldım, memnun kaldım. Bütün arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Hoş, güzel. Ama güçlü, kuvvetli olmasını isterseniz biliyorsunuz daha ileri statüde büyük şarjlı el matkapları var. Onlardan onların almalarını tavsiye ederim. Bu o kadar da güçlü değil. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizi Allah'a emanet ediyorum aziz dostlar. Kendinize iyi bakın.